Binanın parası banka üzerinden resmen gönderildi diyor. Şimdi tapuların üzerinde Ağustos on dokuz Aralık iki bin on dokuz var. Bu paranın da Aralık iki bin on dokuzda alındığını yahut da kapora olarak verildiği söylüyor. Ortada bir tutarsızlık var. Hı. Yani hem tapu alınmış, ödeme yapılmış, e, altı ay sonra kapora ödeniyor gibi C H P'nin açıklamalarında bir çelişki var. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi son
Ama iki bin yirmi dörde ait olduğuna yönelik bir şey yok değil mi elimizde? Yani bu son
yok, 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 yok,
Yok.
kurultayla ilgili.
yok. Şu anda ben sizden duydum onu. Yani zaten bu görüntüleri sızdıran da yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin avukatları.
Evet.
Bazı C H P'li arkadaşlar işte AK Parti şantaj yaptı vesaire diyor da alakası yok. Hı. Tamamen o avukat zannediyorum kendi iddialarına göre e, partiden bir şeyler istemiş. Vermeyince de bu görüntüleri sızdırmış.
Evet. Hı hı. Zaten C H P'nin içinde böyle söylentiler bir süredir dolaşıyor. C H P'nin içinde derken C H P, yani duymuşsunuzdur. Ee, yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlığı kaybetmesinin arkasında biraz e, böyle bir trafiklerin döndüğü, hani ben yumuşatarak söylüyorum.
Biraz değil onu Öztürk, hayır. Öztürk çok açık net söyledi. Biz seçim, bu biz e, sermayeye karşı seçimi kaybettik. Belediyenin imkanlarına yenildik diye Öztürk gayet açık net bir şekilde söyledi. Yani şimdi son dönemlerde işte yine geçen ay mecliste bir poşet içerisinde iki yüz elli milyon bir C H P milletvekiline ait olduğu söylendi.
Hı hı. Evet.
iki yüz elli milyon unutulduğu söylendi. iki yüz elli milyon dolar nasıl unutulur? O da ayrı bir
iki yüz elli
iki yüz elli
Sonra
şey.
milyon T L herhalde.
evet.
Şimdi fakat bu bu bu
iki yüz elli bin dolar.
Dolar.
Ha, iki yüz elli bin dolar.
dolar bu yüz elli bin dolar, evet.
Dolar, evet.
Bu evet iki yüz elli.
Evet. E, fakat bu o kule haline getirilen paralar aslında İSKİ skandalını andıran bir görüntü arz ediyor. Bu iki bin on dokuzda olabilir. Daha sonrası var mı yok mu orasını bilemiyoruz. Ancak e, Ekrem Başkan'ın yaptığı açıklama şöyle. Seçime yirmi gün kala İstanbul C H P İl Başkanlığı'nın satın alma sürecindeki İl Başkanlığı binasının demesi gerekiyordu. E tabii satın alma sürecindeki bir hukuk ofisinde yapılan bir işlemin, ki orada benim çok değer verdiğim siyasi yol arkadaşlarım var. Bu cümle aslında İmamoğlu'nu sorumluluk altına sokuyor.
Fatih, özellikle Fatih Bey'den bahsediyorum.
Hı hı. O görüntü üzerinden siyasi yaygara çıkarmaya çalışanların kötülükçü akılları var diyor.
Fatih Terim.
Bu paranın ne olduğunu söylemiyor. Kime ait olduğunu söylemiyor. Nereden geldiğini söylemiyor. En önemlisi de Cumhuriyet Halk Partisi resmi bir şekilde bunun bina alımında olduğunu söylüyor. Ama o dönemdeki il başkanı olan Canan Kaftancıoğlu konuşmuyor.
Yani asıl burada Hı hı. konuşması gereken Canan Kaftancıoğlu'dur. Onun döneminde bu bina özellikle bu, bu bina özellikle parti taraftarları istememiş fakat Canan Hanım ikna etmiş partiyi, genel merkezi.
Doğru. Önemli bir nokta.
Genel merkez onun üzerine Haluk Koç başkanlığındaymış o dönemde. Zaten yüz kırk civarında öyle gayrimenkul satın alınmış. Birisi buymuş. O dönemdeki Kılıçdaroğlu'nun avukatı olan Mustafa Kemal Çiçek de biz evet oraya yirmi beş milyon diye de bir para şey yapıyor. Bir beş milyon kaldı diyor. Onu da hazine desteği gelince iki bin yirminin Ocak ayında ödedik diyor. Şimdi zaten hepimiz biliyoruz ki siyasi partilerde bu partilerin paraların bu şekilde çantalarla taşınması, sayılması falan diye bir şey yoktur. Bağış da yapsanız makbuz karşılığında.
Tabii.